Herkese merhaba. Çıngırak halka dikimini göstereceğim. Bir de kafaya çıngırak nasıl dikiliyor onu göstereceğim. Bakın şu şekilde sadece iki tane şeyle değil, dairesel olarak bunu buradan böyle geliyoruz. Bu şekilde tutturuyoruz. Salladığımız zaman bu kafa hiçbir şekilde sallanmıyor. Biz bu numune olduğu için içine çıngırak koymadık, çıngırak topu. Görsel olarak, numune olarak kullanılacak. O yüzden şöyle göstereyim. Bakın bu tavşanı diktik. Şöyle göstereyim. Fırfırını çıkartayım. Daha fırfırını sabitlemedik. Şu şekilde bunun altı kapandı. İçine çıngırak topu konuldu. Eğer örnek veriyorum 6, 12, 18 3. sırada çıngırak halkasına dikmeye başlıyorsak şurayı, o sırayı takip ederek şu şekilde böyle takip ederek halkaya dikmemiz gerekiyor. Bakın bu da hiçbir şekilde sallanmıyor ve gayet sağlam. Yine yarım elips şeklinde bakın bu şekilde diktim. Gayet sağlam. Yani şu kısa mesafede bunu böyle tutturduğunuz zaman, şu kadarcık bir mesafede bunu tutturduğunuzda bu çok sağlıklı olmuyor. Sağlam olması için dediğim gibi dairesel ya da ürünün kendi şeyine göre eğer alttan kapaması varsa dairesel olarak geliyorsunuz. Eğer yok, alttan kapaması yok, bu fildeki gibi bu şekilde ise bunu halkaya şu şekilde yapıp orantılayıp şöyle buradaki şu şeyi, her ilmeği buradan buraya geçirmeniz gerekiyor. Aynı kafa dikimindeki gibi. Onu birazdan göstereceğim. Önce halka dikimini göstereceğim. Şu halkayı nasıl dikiyoruz onu göstereceğim. Sonra çıngırak kafasını halkaya nasıl dikiyoruz onu göstereceğim. Videoyu bekleyenler var. Dediğim gibi bakın. Bu da aynı şekilde. Mesela bunun altı kapanmadı. Sadece 12x pardon 18x'te kaldı. Kalan yerden dairesel olarak bu şekilde diktik ve yine sağlam. Bakın. Görüntü olarak da çıngırak halkasıyla bütünmüş gibi. Buraya da fırfırı geldiğinde ya da papyonu geldiğinde görüntü daha da düzgün olacak. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde tekrar göstereyim ve gayet sağlam dikişi. Daha önceki videolarda boyun dikimini göstermiştik. Orada nasıl yapıyorsak çıngırak halkasını kafaya dikerken de aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi halkanın parçasını dikmek için şu şekilde göstermek için şöyle bakın, şurası ters yönü, bu içte kaldı. Şimdi iğnemi içeriden geçirdim.
Hemen ilk ilmeğe ve karşısına geçiyorum. İğnemi tekrar buradan aldım. Bir sonraki zincirle başlanan yer karşılığına sık iğneli olan yeri birleştiriyorum. Yine ipimi çekiştirmekten korkmuyorum. Çünkü sağlam olması gerekiyor. Şimdi buradaki şöyle bakın şu katını aldım. Hemen karşılığına geleni iğnemi halkanın içinden geçirip tekrar yönünü bu tarafa aldım. Bu şekilde biraz oyalıyor ama güzel sağlam kendiyle bütünmüş gibi oluyor. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın şuradaki zincirle başlanan yer şöyle, burası zincirle başlanan yer, karşılığındaki sık iğneli olan yere alıyorum. Tekrar karşılığına denk getirip bunu bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Bakın bitmiş halini göstereyim size. Dikişin nerede olduğunu göremiyorsunuz bile. Bütünmüş gibi gidiyor. Bakın. Hiç belli bile değil bu şekilde diktiğimizde. Örgüyle bütün oluyor. Bakın şurası bitiş yeri, karşılıklı dikerek gitmişim. Hiçbir şekilde belli değil dikiş yeri. Şurası dikiş yeri bakın arkadaşlar. Burayı diktik. Buradan böylemesine geldi. Aynı bu yöntemle bütünmüş gibi oluyor. Tekrar son bir kez göstereyim. İğnemi tekrar karşı tarafa aldım. Zincirle başlanan yerin şu katını alıp karşıdaki sık iğneli olan yeri geçirdim ve çekiştirdim. Sık olsun diye. Tekrar buradan aldım. Bu zincirle başlanan yer, burası bitiş yeri, karşılıklı aldım ve çektim. Son kez gösteriyorum. Şimdi zincirle başlanan yer, sık iğne ile biten yer, alttan aldım, ipimi çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bütünmüş gibi duruyor bakın. Bu şekilde. Bunu böyle dikeceğiz.
Sabitlemeyi de yapacağız. Sabitlemeyi bitiş yerinde değil de şuradan bir yerden iğneyi çıkartıp burada iğnemize sabitleyip ipi içeri gezdirip uzun bir şekilde çıkartacağız. Eğer kafada ip kalmadıysa halkayı dikeceğiniz ipi uzun bırakıp kafayı da buradaki bıraktığınız iple dikebilirsiniz. Şu an şöyle göstereyim, bakın. Bütünmüş gibi oldu. Önce altı açık olan şu şekilde olan bir çıngırağı dikmek için şey yapayım. Bu videoyu burada kısa keseyim. Altı kapanmamış olan çıngırak nasıl dikilir onu göstereyim. Sonrasında altı kapanmış olan çıngırak dairesel nasıl dikilir onun videosunu çekeyim. Herkese kolay gelsin.